Evet arkadaşlar, ben sizlerle beraber denizi göstereceğim. Ya annem bana telefonu verirse. Bakın ben aldım. Derin şöyle. Bakın benim. Şöyle bakıyoruz. Sizce bu ne? Bakın bakın bakın. One, two, three. Bakın. Biliyorum ben şu anda YouTuber'ım. YouTuber'ım.
Ne YouTuber?
YouTuber'ım işte. Abi kendini tanıtsana. Abi tanıt kendini.
Ne diye tanıtayım kendimi?
İşte ismini falan söyle.
Adım Tugay. 22 yaşındayım.
Evet. Daha sen bir şey bilmiyor musun ya? Bakın arkadaşlar, denize gideceğiz, hazırlandım. Kamerayı tutar mısın? Bak kamerayı tut. Beni göster.
Evet.
Denize gidiyoruz. Ver kameramı. Kameram. Kendini tanıt.
Hı.
Ya kendini tanıtsana. YouTuber'ım.
Hı. Benim adım Hı.
Şakacı. Abla kendini tanıt. Tanıtmayı bilmiyor lan bu. Bakın arkadaşlar, tabii ki de ben değil doğru çocuk adam kanalına abone olmayı unutmayın. Bye bye. <laughs> Tabii ki de daha denize gittiğimiz için annemi falan bekliyorum. Böyle hanım nerede? Good. Bye. Bye. Goodbye. Bye. Goodbye. Goodbye. Goodbye.